Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çilekli limonata yapıyorum. Ee, sıcak yaz günlerinde içinizi serinletecek bir içecek. Hemen malzemelerime geçiyorum. Bir kase kadar çileğim var. iki litre suyum, bir buçuk bardak toz şeker, iki adet limonum var. Ee, ilk etapta rendemin ince yeriyle limonlarımı rendeliyorum. iki adet limonumun kabuğunu da rendeliyorum. Evet, kabuklarımı rendeledikten sonra üzerine bir bardak kadar şekerimi ilave ediyorum. Şekerimin hepsini kullanmıyorum. Eğer tadı az gelirse daha sonra ilave edebilirsiniz. Ve toz şekerle limon kabuklarını bu şekilde karıştırıyorum. Ve üzerine bir bardak su ilave edip tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Şekerim eriyene kadar bu şekilde ara ara karıştıracağım. Ve ardından hemen limonlarımın suyunu sıkıp limon kabuklarına ilave ediyorum. Tekrar karıştırıp bunu bir kenarda bekletiyorum. Ve ardından çileklerimi rondoda çekeceğim arkadaşlar. Çileklerimi iki etapta çektim. Ee, dışarıya taşmaması için. Tamamen püre haline geldi. Ee, süzgece alıyorum. Hemen diğer çileklerimi de aynı şekilde ilave ediyorum. Ve kaşığın tersiyle tel süzgeçten geçiriyorum. Çekirdeklerinin geçmemesi için. Daha sonra üzerine limon suyumu ilave ediyorum. Limon kabuklarından arındırmak için onu da tel süzgeçten geçiriyorum.
Üzerine suyu ilave ediyorum. Bu arada şekerini kontrol ediyorsunuz arkadaşlar. Az gelmişse şekeri, artan şekerimizi ilave edebilirsiniz. Ve bu içeceği farklı meyvelerle de yapabilirsiniz. Kivi, vişne, şeftali gibi onlarla da farklı tatlar elde edebilirsiniz. Ve ben şimdi sürahime doldurup servisimi yapacağım. Lezzeti inanılmaz güzel. Evet arkadaşlar, limonatamız hazır. Yapan arkadaşlarımın ellerine sağlık. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.